Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber oyuncaklarımı göstereceğim. Çok güzel oyuncaklarım vardır. Bir tanesini görüyorsun. Aa, bir tanesi şuradaymış. Stres çarkım var. Aa, kimse bundan alınmadı. Devam edelim. Kimse bundan alamadı. Çünkü bu... Hmm. Diğeri daha pahalı ya. Bu yedi lira. Neyse. Daha iyi. Kırılmıyor çünkü. Dandik oluyor on lira. Dolandırıcılar var çünkü. Neyse. Bunlar daha iyi. Görmüyorsunuz biliyorum ama. Ben niye bunu yapıyorum ki? Her neyse oyuncaklarımıza geçelim. İlk oyuncağımız. Bu şarkıyı niye çalıyorum ki? Bum. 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 Bı bı bı. Dın. Budur. Silahım bu. Şimdi. Bunda ne yapıyorsunuz? Sıkıyorsunuz, ses çıkartıyor. Ve sesi var. Çok güzel değil mi? Sesi birazcık gıcık olabilir. Neyse. Devam edelim. Sen. Dın dın. Bu müzikleri niye yapıyorum? Sıradaki oyuncağımız. Yazı yazmalı. Acaba ne yazsak? Hmm, ne yazsak? Hmm, buldum. Çok güzel. Ben en iyi şeyini yazacağım. Oh, bitti. Oh, neyse. Yazdım ki YouTube'den abone olmayı unutmayınız. Yazdım. Dünyanın en iyi şeyi olduğunu biliyorsunuz. Şimdi siz kanalıma abone ve like atmayı unutmayın. Dislike atmayın, abone atın lütfen. İstiyorum. Lütfen. Hı. Hı. Neyse devam edelim. Sıradaki oyuncağımız şuraya geç. Cun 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 cun. Bir maske. Takayım mı? Yok, sıkıştırıyor, ben biliyorum. Ne haber kanka? Aa, konuşan maske. Aa, aa. Şaka. Neyse. Sıradaki oyuncağımız bir helikopter. Bakalım çalışıyor mu? Çalışmıyor. Niye ki? Pili yokmuş çünkü. Ama şöyle bir sesi var. Düğüt diyor. Bilmiyorum. Her neyse arkadaşlar, videomuzdan bu kadar. Birazcık çok az oldu. Biliyorum ama bir dahaki bölümde gene göstereceğim. Bir dahaki bölüme yanlış oldu. Like atmayı unutmayınız. Bir de abone olmayı unutmayınız. Bir de dislike atmayınız lütfen. Hepiniz dislike atacağınız değil mi lan? Bilmiyorum. Bilmiyorum. Her neyse. Görüşürüz.